Tuğçe de enerji depolamak için kısa bir mola vermiş.
İzmir bombanız var mı?
İstanbul'un en güzeli.
Tamam o zaman ben ondan istiyorum bir tane. Kendim için iki tane istiyorum.
Çok acıktın galiba Tuğçe.
Ay çok kötü acıktım artık. Kan şekerim düşmek üzere gerçekten. Ne olur acele edin. Teşekkür ederim. Ne kadardı borcum?
10 lira verseniz tamam.
Teşekkürler, kolay gelsin.
İzmir bomba seni doyurabilecek mi?
Bakacağım ne kadar bombalar. Güzel. Bir de öbürüne bakayım da.
Birini bitirmeden diğerine mi geçiyorsun?
İkisi de aynıymış ya. <laughs> Hiçbir değişiklik yokmuş. Boşu boşuna iki tane.
Ne bekliyordun Tuğçe?
Yani en azından biri diğerinden farklı olabilirdi.
Şimdi nereye gidiyoruz peki?
Nereye gidiyoruz şimdi? Ayakkabılarımı almam gerekiyor ve takılarımı almam gerekiyor.
Acele etsen iyi olur. Zamanın azalıyor.
Hadi hadi koşalım koşalım.
Ne kadar yapıyorsunuz şu ikisi?
15, 25.
20 lira olur mu?
25.
Gerçekten mi? Ya neden?
Tamam, sıkıntı değil.
Gerçekten mi? Tamam, harikasınız.
Şimdi nereye gidiyoruz Elif?
Şu an kabanımı almaya gideceğiz ama koşmamız lazım. Öyle böyle değil.
Koşmaya başla o halde.
Bu ne kadar? Bu ne kadar?
289 lira.
Platformlu olan.
239 lira.
239 lirada mat olan.
Kararını verdin mi Özde?
Veriyorum. Bir tane de çanta bakacağım hemen.
Çantanı seçelim o halde.
Ben ayırmıştım aslında. Bu tabii ki de.
Çantanın fiyatı ne kadarmış?
Abi bu ne kadar?
279 lira.
Neye karar verdin Özde?
Şimdi ben bunda karar kıldım. Bunu istiyorum. Çantada bu dış ses.
Sen kasaya giderken biz de Birben'in yanına ışınlanalım.
Çantamı ben beğendim dış ses. Bunu alıyorum ama sizle pazarlık yapmamız lazım. Nedir bu çantanın fiyatı?
Bunun fiyatı 89. Size bu ne olur? 60 lira olur en son.
Bir şey diyeceğim. 60 lira olmasın. Elimde hazır bozuk 55 lira varken 55 lira olsun mu?
5 lira için
Çok teşekkür ederim Serdar Bey. Sağ olun Serdar Bey. Şunu veriyorum. Fişimi alıyorum.
Alışverişin bitti mi Birben?
Bir tek ayakkabım kaldı. Geriye ayakkabımı da hemen Nazif abiye buradan koşa koşa gideceğim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Ayça Birben'den önce ayakkabı seçmeye gelmiş bile. Ayakkabılarını beğendin mi Ayça?
Evet beğendim. Aşırı yüksek topuklu. Nazif abi boyun kaç?
Benim boyum 1.75.
Ay 1.75 birinin yanında nasıl durduğumu gördün ses.
Evet, patronunun boyu kaç?
Patronumun boyu uzun.
Uzun. O zaman
Ha 1.98 falan yani, sorun yok.
Ne kadar onun fiyatı? Yarışmacılar bana sormuyor, ben yarışmacılara soruyorum. <laughs> Fiyatı 289 lira.
289.
Evet.
Güzel.
Ayça'nın bugün ekstra bütçesi var Nazif Bey.
Yok, Nazif abi bana hediye edecek.
Aa çok iyi ya.
Nazif abi şu botta var mı şey? Baksana şurada bir tane altı kırmızılı yüksek var ya. Şey.
Ama çok rahat değil o.
Şu bak o değil.
Tamam anladım ki beyazlı olan.
Ha var mı onda 40?
Var.
Beyaz değil, onun yanındaki siyah.
Tamam, bakalım.
Ben şunu kararlaştırayım dış ses. Ayağımdakileri beğendim gibi podyuma sürpriz olsun. Görüşürüz.
Merhabalar Ayça Hanım, beğenmişsiniz.
Evet abi beğendim.
Çok güzel bir kombin yapmışsın. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir bot olabilir mi?
Evet ben de çok beğendim.
Kim yapmış bunu?
Bunu yapanın gözleri kör oldu abi.
Olamadı hala bak.
<laughs> Olamadı mı?
Botun fiyatı ama yüksek fiyatlı bot almışsın ya. 389 lira botun fiyatı.
Bugün böyle en büyük pazarlığı yapacağım seninle. Esnaf pazarlığı.
89 da çantası. 389 artı 289.
Ne?
Normalde böyle 678 lira yapıyor.
100 lira vereceğim.
Sen 500 ver.
Yok abi öyle bir bütçem yok.
Aa şaka yapıyorsun.
Tabii canım. Çantayı hediye et, bundan da ikram yap.
Çantayı hediye edemiyorum. Senin bütçen varmış, hediye edemiyorum.
Bütçem yok işte, harcadım.
Yapabileceğim bir şey Şöyle yapalım mı?
Mont aldım, elbise aldım, bütçem bitti.
Ekstra bütçen olduğu için hiçbir şekilde hediye alamıyorsun Ayça.
O zaman 250 ver tamam.
200 vereyim mi Nazif abi? Kırma beni.
Çok güzel pazarlık yapıyorsun ha.
Öyle mi?
Tam 200 olsun, canı sağ olsun.
Olsun değil mi? Tamam abi. Nazif abicim çok teşekkür ederim.
Bir şey sorabilir miyim ya?
Sorabilirsin abi.
Beni tanıyalı 2 hafta oldu.
Evet.
Sence nasıl bir ayakkabıcıyım?
Abi vallahi bence buraya gelip buradan alışveriş yapmadan çıkma şansınız yok. Çünkü herkese hitap ediyorsun.
Çok teşekkür ederim. Bizi sevdin mi?
Sevdim abi.
Biz de seni sevdik.
Esnaflığını da sevdim, insanlığını da sevdim. Çok teşekkür ediyorum. Hadi görüşürüz. <laughs> Hoşça kal.
Tüm yarışmacılarımızı hediye yağmuruna tutan Nazif Bey için baklava sözü vermişti Ceren. Verdiği sözü yerine getirebilecek mi bakalım?
Merhaba.
Hoş geldiniz. Alır mısınız efendim? Kokoreçleriniz hazır.
Benim mi? Sağ olun.
Sizin de maalesef sizden sipariş vermediniz.
Tatlı yerine midye götüreni de ilk kez görüyorum.
Hediye olarak midye götürmeyen de ne bileyim yani.
Yurt dışına bile midye gidiyor.
Soslu var mı?
Evet.
Ama sade alalım şimdi, soslu almayalım. Tamam, bir tane 30 tane bundan istiyorum. 30. Evet, 30 tane.
Tamam.
30 tanesi kaç liraymış?
Kaç para? 30 lira.
30 tanesi 30 TL değil, hayır.
Ama bak 30 lira yapar. Bana 30 yapar. Tanesi 1,5 ama bana tanesini 1 lira yaptım. Yani.
Seninle Nazif Bey'in mağazasında buluşuruz Ceren. Ama önce Birben nasıl bir aksesuar tercih edecekmiş ona bakalım.
Bakar mısınız?
Kolay gelsin.
Kalanlar... Ay bu ses.
Ay.
Ay bu ses.
Ay.
Ay bu ses.
Ay içim bir hoş oldu.
Bu ses.
Ay.
İçim bir hoş mu oldu?
Gıcık anlamda yani. Gıcık oluyorum ya sana, o yüzden.
Ben zaten insanların içini genelde hoş ederim.
Yani Ceren'cim bir dön bak istersen. Arkadaşı böyle sesini duyunca bile tüylerim diken diken oluyor. Tutmuş bana diyorsun ki muhabbet ediyorlar, sohbet ediyorlar, birbirlerini çok seviyorlar.
Ceren seni kandırıyor.
Nasıl yani?
Rabia da espri yapar, gülüyoruz, ediyoruz. Arkadaş asla olamayız da artık bir daha asla ve asla yan yana gelemeyiz.
Ya sıkıntı şu, ben bunu...
Ama Ceren'i de şey yapmak için, moralini düzeltmek için abartma istersen.
Ben Ceren'in moralini düzeltmek için bir şey yapmıyorum. Ceren'in zaten ben herkesin bu arada yanlışlarını gördüğümde söylüyorum. Ben sizin de bana olan yaptıklarınızı unutmadım. Az önce de söyledim bunu, bu Sabiha'nın gittiği hafta böyle Özde'ye olan birliğini, beni nasıl küçük düşürdüğünü falan. Ben bunları unutmadım. Tekrar bir benle arkadaş olma gibi bir niyetim de yok. Ama o beni...
Arkadaşlar tüm kamuoyuna duyurulur. Rabia şu an can çekişiyor. Neden? Çünkü annesi bizim arkadaş olmamızı istemiyor ve Rabia burada 500 kere ispat etmek istiyor bunu.
Ya ay.
Arkadaş olmuyoruz. Rahat ol Rabia. Konu arkadaş olmamız değil.
Annemle hiçbir alakası yok. Ben bir şey diyeyim.
Değil.
Benim seninle bir samimiyetim mi var?
Tamam. Sevmiyoruz biz birbirimizi, istemiyoruz da sıkıldım şu an bu muhabbetten.
Yo, sen beni istiyorsun.
Az önce Rabia ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Yarışmadan sonra Birben'le yeniden arkadaş olurum dedi.
Hayır, hayır, hayır. Tam olarak öyle demedim. Dedim ki İzmir'deki pastanesine uğrarım, güzel pasta yapıyor dedim.
O da uğrasın. Vefalı bir kız o da sonuçta.
O kadardan da bir şey olmaz yani.
O kadar da değil dış ses. 9 ayımız geçti. Ayıp yani.
Ayrıca Burada beni özleyen bir kişi varsa, bu muhabbeti böyle sündüren birisi varsa o da şuradaki tavşan şeyli aksesuarlı arkadaş sürekli bana olta atıp sürekli barışmaya çalışıyor. Ama benim asla öyle bir niyetim yok.
Bana tavşan arkadaş diyor ya, aynısının farklı rengi onda da var. Geçen gün alışverişte o da takmıştı. Hala ve hala şu anki bana özlemini dile getirdi zaten.
Ya senin amacın ne? Senin şu anda bana bağırıp çağırman lazım.
Ya ben sana niye bağırıp çağırayım ya?
Ben Evet sen sürekli normalde bana bağırıp çağırıyordun. Şu anda bir yumuşak davranıyor.
Ya yeter, sen yeteri kadar mağdur oldun. Sıra Ceren'de arkadaşlar.
Yo, gayet bana var ya o kadar yumuşak davranıyor. O kadar içi gidiyor ki benimle barışmak için ama ben mi?
Sen de beni çok özledin. İçin gide gide bir benim yerine başkasını koyamıyorum dediğin günler her neyse. Ben bunları dile getirmeyeceğim.
Ben mi? Ben bir şey söyleyeceğim. Sen de bunu inkar etme. Arkadaşlığımız iyiydi ama bittiği gerçeğini değiştirmez yani.
İyi de. Evet, değiştirmez maalesef.
Ben geçmişi hiçbir zaman şey yapmam, unutmam.
Kızlar içten içe barışma isteğinde olsa da bunu bir türlü dile getiremiyorlar sanırım. Bu arada Özde de alışverişini tamamlamak üzere.
Son düzlükteyiz. Takı. Hadi gel.
40 lira mı? 40 liraya ben 4 tane tavuk döner yerim ya.
Birben aksesuarını seçtin mi?
Gözlüğümü seçtim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Aslında 90 lira fiyatı var ama yalvar yakar 50 liraya aldım.
Sen ne durumdasın Rabia?
Beğendim, bunu beğendim. Hemen kasaya gidiyorum.
İnanın o da Rabia geçti geçti sana o 200 TL bütçe verdiğim günler.
Merhabalar. Bir ben ısmarlıyor bunu.
Hiç yok mu?
Para bozdurup gelmem lazım. Bir saniye beklersen.
Bir saniye, ben 50 lira vereceğim. 10 liram var mı?
Hiç yok.
Birben'in hesabını mı ödüyorsun?
Hayır, kendiminkini ödüyorum. Hayır hayır, bu.
Ha tamam. 40 lira senin.
Tamam. Niye onunkini ısmarlayayım? Biraz indirim yapabilir misiniz?
Sen işte bak gördün mü ne kadar kötüsün.
Ben mi?
200, 210 lira verdiğim günü unutmuşsun vay be.
30 lira alayım senden.
Benim param var.
Ya param yok. Elimde 20 liram kaldı. Ayakkabım yok.
Benim param var olsun.
Aa.
Özde, sesleri duyuyor musun?
Birbirinin sesini duyuyorum.
Bak bak, el kol atmalar, bir sempatik sempatik konuşmalar.
Aynen Rabia, ben etmeye çalışıyorum. Vay be Rabia, demek ki param kalmamış olsa ödemeyeceksin burada.
Ya niye senin şeyin takını ödeyeyim? Kendi derdime düşmüşüm. 20 liram kaldı, ayakkabım yok da.
Bozuğum yok.
Hayır, çok merak ediyorum. Niye senin takını ödesin zaten?
Niye onun takısını ödeyeyim zaten?
200 lira bozuk yok. Zaman kalmadı. 210 lira vermiştim zamanında.
Çünkü arkadaşım bana yaklaşmaya çalıştığı için birazcık sempatik davranmaya çalışıyor.
Bana diyor ki bence tribe girmişsin sen. Sana sempati, sen beni çok özlediğin için sana iyi davranıyormuşum gibi geliyor.
Ben özlemişim.
Aynen. Şu an mağazaya nasıl girdi biliyor musun?
Hiçbir alakası yok.
Birben bana yaklaşmaya çalışıyor.
Bir ben bana yaklaşmaya çalışıyor.
Ben asla arkadaş olmayacağım. Gene kameralara oynuyor.
Ama dış göz olarak baktığında sen yaklaşmaya çalışıyor gibi duruyorsun.
Evet. Bunda çünkü öyle şu anda inkar ediyor.
Kesin ben. Ben yaklaşmaya çalışıyor olsaydım onun arkadaşı olurdum Özde.
Sen yaklaşmaya çalışıyorsun ama benim bu duvarlarımla karşılaştığın için ne yapacağını bilmiyorsun şu
Nine.
Senin de bir duvarın yok da şimdi benim ağzımı açtırmayın.
anda. Hayır, gayet duvarım var.
Ne oluyor be burada?
Yaklaşmıyor.
Allah Allah. Yeter ha.
Birben takısının parasını ödetmeye çalışmıyordu. Bozuğu çıkmadığı için ve süremiz azaldığı için Rabia'dan bir şeylerin ricasında bulunmuş.
Ben niye kendi bütçemden bir bene vereyim? Yani burada kendi bütçemden hiç kimseye vermem.
Ama tabii ki Rabia her zamanki gibi insaniyet namına yapması gerekeni yapmamış.
Zamanında bir 210 lira vermişti bana, onun alacağını almaya çalıştı. Ama dediğim gibi bir bene 1 lira bile vermem.
Minikoların gücü adına diyorum ki Rabia, asla ve asla Minikolar grubuna tekrardan alınmayacaksın. Sen beni değil Ben seni istemiyorum. Olayları aksettirme, böyle yansıtma. Sadece olanı söylüyorum. Derdim sana yanaşmak değil.
Ceren seni görmesin Rabia.
Ceren böyle şey ağlar.
Ya.
Acaba gizli bir koalisyon mu var bu içinde?
Hayır zaten bir ben.
Bak bir ben Allah aşkına ne alakası var ya?
Ya şaka yapıyorum ya.
Hayır.
Herkes.
Ciddiye alıyor.
Zaten bunlar bir strateji yapmaya çalıştı. Eline yüzüne bulaştırdılar. Strateji bile yapamıyorlar. Ne giyinebiliyorlar ne strateji yapabiliyorlar.
Biz strateji yapsak çok güzel olur da giyinemediğimi de şöyle bu 7. kolyem yanlış hatırlamıyorsam.
Özde sen neden diğer kızların aralarına girdiğini söyler misin?
Kıskandı.
Bunu zaten her zaman savunuyorum. Ben bir benim zaten Rabia ile eskisi gibi olmayacağını biliyorum. Sadece bu kadar samimiyete de gerek yok.
Ay ne kadar samimiyetsiz davranışlar şu anda yaptı.
Ya bak geldi, bak kendi kendine söyleniyor, gördün mü?
Hayır.
Kendi beni kıskanıyor.
Hayır, çok samimiyetsiz.
Kendi beni kıskanıyor.
Aşırı samimiyetsiz.
Size iyi kavgalar arkadaşlar. Ben mutluyum böyle bu halimden.
Bir şey değil mi? Kankan gerçekten benimle yakınlaşmaya çalışıyor, haberin olsun.
Bu ikisi arasında bir şeyler olacak gibi, yani tekrar bir arkadaşlıkları başlayacak gibi ama bir ben bu konuda bu kadar netken galiba böyle bir hata yapmaz diye düşünüyorum.
Birben ve Rabia'yı boş verip aksesuarını ödemeye ne dersin?
Benim daha alacaklarım var.